Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün benimle beraber bisküvitli pastası yapacağız.
Bugün kızımla beraber bisküvit pastası yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bisküvitimiz var. Pudingimiz var. Üstünü süslememiz için krem şanti. Burada da pasta süsümüz var arkadaşlar. Şimdi pudingleri sütle karıştırıp onu şeyde ocakta yapacağız kızım.
Karıştırıyoruz.
Ocakta karıştıracağız şimdi. Hadi arkadaşlar şimdi malzemelerimizi hazırlamaya geçelim.
Sütümüzü koyuyoruz.
Sütümüzü boşaltıyoruz.
Boşalttık.
2,5
2,5 ben bilmiyorum arkadaşlar, ben 2,5 bilmediğim için
su bardağı sütümüzü. 2,5'u nasıl bileceğim? Böyle 2,5 bardak işte.
böyle
Şimdi 2 oldu.
2,5. 3 tane katınca 2.
Bu da buçuğu.
Yani 3 tane katınca buçuk mu oluyor?
2,5 su bardağı sütü bir tencereye boşaltın diyor. Boşalttık. Şimdi biz arkadaşlar 2 tane puding kullanacağımız için bu yüzden 2 tane kullanacağız arkadaşlar.
Süt çok güzel kokuyor. Arkadaşlar süt çok güzel kokuyor. Arkadaşlar çok güzel kokuyor süt.
O yüzden
Arkadaşlar bakın şu noktalar.
5 su bardağı yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir daha katıyoruz.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Noktalı noktalı.
2,
Arkadaşlar süt çok güzel kokuyor. Var ya, süt gibi kokuyor.
süt süt gibi.
İnek sütüymüş bu. Herhalde. İnek sütü. <laughs>
2, bir de buçuk kattık mı?
3. Buçuk katalım.
Buçuk kattık mı 5 bardak olacak.
Üçüncüyü de kattık mı 2,5 oluyor galiba. Şimdi anladım.
Kattık. Evet arkadaşlar şimdi 5 bardak sütü tencereye koyduktan sonra pudingimizi içine kattık.
Karıştırıyoruz. Puding.
2 tane puding kattık. Şimdi kızım karıştırıyor.
Hızlı karıştırma. Vırı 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 vırı.
Kısık ateşte karıştırarak devam ediyoruz.
Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı karıştırıyorum.
Yavaş kızım, dökülmesin. Karıştırıyoruz.
Böyle mi?
Evet öyle karıştır.
O kadar da hızlı değil. Eğer beğendiyseniz yani abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bildirim da
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
eğer bizden ilk önce haberdar olmak için bildirim zilini tıklayabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer like atmazsanız ben üzülürüm.
Evet canım. Aa, kızım üzülmesin arkadaşlar. Like atın. Abone olun kanalımıza.
Evet arkadaşlar oluyor.
Karıştır kızım. Evet, kıvamını almaya başladı şimdi pudingimiz.
Katılaşıyor.
Katılaşıyor biraz. Bakalım şöyle. Dur babacığım. Bir saniye. Bakın arkadaşlar.
Harika.
Çikolata gibi oldu.
Ver. Zaten çikolatalı bu.
Bitti. Evet, çikolata. Kıvamını aldı.
Arkadaşlar bu resmi annem yaptı.
Nasıl oldu kızım? Güzel oldu ha?
Evet. Güzel oldu.
Şimdi bunları bisküvite süreceğiz çikolatayı. Yapıştıracağız.
Ay harika olur.
Ondan sonra çok güzel olur.
Arkadaşlar bu pasta harika olacak.
Evet, bu bitti.
İnşallah abone gelir. Yani çünkü çok güzel yapacağız.
Evet.
Yapacağız. Çok, çok tatlı da olur.
Puding bitti. Evet arkadaşlar, pudingimizi görmüş olduğunuz gibi hazırladık. Kıvamını aldı. Şimdi bisküvitleri böyle. Şöyle ilk önce tabanına sürüyoruz.
Tabağa süreceğiz.
Sonra
Ben biliyorum bu işi. Tabağı ilk önce ben süreceğim dedi.
bisküvitimizi böyle koyuyoruz. Sonra tekrar böyle arkadaşlar.
İkinciye. Arkadaşlar harika oluyor.
Ver kızım bisküvit alalım. Bisküvit.
Evet arkadaşlar. Tekrar sürüyoruz. Bu şekilde.
Al bir tanesini.
Evet. Nasıl oluyor kızım?
Harika oluyor bence. Şuna baksanıza arkadaşlar. Sosmuş gibi. Şu puding. Harika. Of.
Yapar. Böyle izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol dökelim biliyor musun kızım? Sen veriyor musun?
Sen ver bakalım.
Aa,
<laughs> Ne oldu? <laughs> Sıcak mı? Ya.
Elinde puding var.
Hani sen bana veriyordun kızım? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, sıcak olması gerekiyor soğudu mu? Çünkü böyle akışkan olmaz. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar bu şekilde. Çok yandı mı? Az yandıysa bir şey olmaz.
Melek olmayalım. Kızım sen bisküvit veriyordun bana ya. Versene oradan. Hadi verir misin oradan bisküvit?
Ama korkuyorum artık. <laughs> Elime kal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz.
Al. Al baba.
Biz de yaparız pasta değil mi kızım?
Evet. Herkes komik de.
Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz şeyler çok güzel oluyor. Harika oluyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pastamız bitti. Süsleme işleri kaldı. Krem şantiye de hazırladık. Üstüne böyle görmüş olduğunuz gibi döktük.
Çok güzel oldu.
Şimdi süslemesi kaldı. Kızım sen buna böyle süsle. Dök böyle. Döküyoruz. Buraları ben dökeyim olmuş.
Ay arkadaşlar harika oldu.
Şimdi bunun içine de arkadaşlar puding koydum ben. Kızımın ismini yazacağım. <laughs> Arkadaşlar patladı. Arkadaşlar bizim yaptığımız pasta bu kadar olur. Ya sonunu güzel olmadı ya. Tüh.
Ama olsun. Yiyeceğiz ya.
Ya. Evet arkadaşlar çok güzel olmuş tamam pastamız. Ya. Gözüne gel gel. Gel bakayım buraya. Hep gözüne geliyor kızım, dur. Şöyle tadına bakacak mı? <laughs> Tadına bak, tadına. Gel sen bıyık yapayım, bıyık.
Ya, çok güzel. Bakayım mı kızım sana? Çok güzel. Tadı çok güzelmiş. Yapma. Yapma kızım. Al sana. Al sana. Ya ortalık battı kızım ya. Evet. Nasıl görünüyoruz acaba bilmiyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> görmüş olduğunuz gibi pastamız bitti. Pastamız akıyor. Gel kızım buraya, gel gel. Çok Almina gel mi gel. Gel ya. Ama biz güzel bir pasta yapmıştık. Niye böyle oldu? Sen çok güzel oldun ya. Gel hadi bitirelim, gel videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, Almina'nın görmüş olduğunuz gibi yüzünü boyadım. <laughs> Bakayım bir, çok tatlı oldun sen ya. Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Pastamız bu. Yine yiyebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz çok güzel oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek <laughs> üzere. Kanalımıza abone olmayı, kızım, kanalıma <laughs> like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.